Evet, Türkiye'de
Baştan mı T V mi? Televizyon mu?
Buyur güzel kardeşim. Gelenlerden hep çift taraf. Abi ateşi ölçüyoruz. Taşmış
Herkese yetmesi lazım.
Dur pazarım. Ya tamam gari abi, güzel abi bak kamera var. Bir şeyle attın. Kaç para var? İki buçuk. Böyle olsun abi.
Bana bir şey diyeceğim. Gerisi de Allah olsun demez.
Bak bir şey demem.
Hayır abi.
Bir şey demem. İki tane al, beş buçuk lira.
Evet.
Demem bırak.
Aslan abi de.
Abi tam demir
Canım desin ki ben sana bir şey diyeceğim. Gerisi alacağım.
Sen bir şey deme artık. Beş buçuk liraya ben aldım mı şunu? Tamam hayır.
İyi aldın abi.
Ya bey buyurun. Buyurun.
Hoş bulduk. Nasılsınız? Ne oldu abla?
Ne olsun doktor, buraya bir tane alalım dedik. Mevlüt okuyacağız dedik.
He. Sabah. Karaman ne yaptınız? Hayırlı pazar. Nasıl gidiyor işiniz?
İyi, Allah'a şükür.
He?
Çok iyi.
Çok iyi. Bakayım sana. Bakayım. Bakayım kızım. Kızım.
Yok yok hiç eldiven eldiven.
Selamünaleyküm. Nasılsın? İyi misin? Ne var? Yok, pazar. Nasıl iyi misin?
Evet, ayrı ayrı. Kolay gelsin. Yalnız sosyal mesafe. Ayrılalım yoksa sosyal mesafe. Hepimiz sabır gösterelim biraz daha uzaktan.
Sosyal mesafeleri.
Kolay gelsin. Kapalı kalmasın burası. Biraz daha aralar. Sizin yarım metre.
Yok, bu yasalar devam edecek.
İki aydan beri zor bir süreçten geçtik. Ee, pazarımız kapalıydı. Şu anda Allah'a şükür pazarımız kuruldu. Şu anda iyi gidiyor Allah'ın izniyle.
Önlemlere dikkat ediyor musun?
Tabii tabii dezenfekteyi kullanıyoruz. Eldivenlerimizi kullanıyorduk. Yırtıldı ama yenisini takacağız. Maskemizi takıyoruz.
Tokalaşma var mı?
Tokalaşma yapmıyoruz. Ee, korona önlemlerinden dolayı. Tokalaşmadan pazarlık yapmaya özen gösteriyoruz.
Neler diyeceksin? Nasıl gidiyor?
İnşallah hayırlısı olur artık yani. Hani, e, çok zor bir süreçten geç, geçtik. İnşallah hayırlısı olur.
Yani bugün biraz ilk şeyinden ilk hafta olduğu için biraz hareket yok ama inşallah bundan sonra daha güzel olur.
Alınması gereken önlemler var. Uyuyor musunuz? Uyumaya çalışıyor musunuz? Neler yapıyorsunuz?
Efendim?
Alınması gereken önlemleri uyuyor musunuz?
Evet, uyuyoruz. Uyumaya çalışıyoruz. Elimizden geldiğince gayret gösteriyoruz. Dezenfektanlar falan var zaten. Arada arada gidip gidip e, ellerimizi falan dezenfekte ediyoruz. Gayet güzel.
Fiyatlar ne kadar?
Fiyatlar eski oranla aşağı yukarı aynı ya. Yani geçen yıla göre değil ama pazar kapanmadan önceki fiyatlar aşağı yukarı aynı. Ya şu anda tabii üretici bakımın gözüne baktığınızda üretici çok memnun değil. Çünkü yem fiyatları bayağı bir yüksek. Ee, yani girdiler yüksek olduğu için yani e, beklentiler biraz daha yüksekti karkas et olaraktan. Şu anda otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz bandında gidiyor. Vadesine göre değişiyor. Ama yani hani üretici gözüne baktığınızda çok da şey değil.
Tabii gördüğünüz üzere hayvan pazarları son derece hareketli. Ee, bölgeden her taraftan alıcısı satıcısı hayvanını getiriyor. Uzunca bir süredir kapalıydı. Ee, Muğla Büyükşehir Belediyesi'ne ait olan bu hayvan pazarının e, açılma kararını yine e, pandemi kurulunda ve Hayvan Sağlığı Zabıtası Komisyonu kararıyla aldık. Gerekli önlemleri arkadaşlarımız aldılar, teknik arkadaşlarımız. Gerek Büyükşehir Belediyesi Veteriner İşleri Müdürlüğü, gerekse e, İl Tarım Orman Müdürlüğümüzün Hayvan Sağlığı Şube Müdürlüğü ekiplerince koordineli bir çalışma yürütüldü. İşte giriş yerleri ayrıldı, çıkış yerleri ayrı. Gerekli dezenfeksiyon önlemlerini aldık. E, girişte maskelerimizi dağıtıyoruz. Ateşleri ölçüyoruz. Son derece özenli. E, hayırlı olsun vatandaşımız da e, malum bu dönem pik yaptığı dönem alışverişin. Hareketli bir pazar. E, şunu söylemek istiyorum. Gördüğümüz vatandaşlarımızı da uyarıyoruz doğal olarak. E, birazcık o ele sıkışarak pazarlık işine ara verin diyoruz ama eski alışkanlıklar ne yazık ki kolay e, kaybedilmiyor. E, arkadaşlarımız uyarıyorlar. Sosyal mesafeye dikkat edin diyoruz. E, izolasyona dikkat edin. E, gerekli önlemleri alarak e, devam ediyor.